Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, kamuoyunda vatandaşlık maaşı olarak bilinen gelir tamamlayıcı aile destek sisteminin pilot uygulamasının başlayacağını açıkladı. Peki kimlere ne zaman verilecek bu destek? Pilot il neresi? A Haber ekibinden Esra Akyürek bu soruların cevabını uzman konuğundan aldı.
iki bin yirmi üç yılında ilk kez gündeme gelen konulardan bir tanesi vatandaşlık maaşı tekrar gündemde. Özellikle yeni yılla birlikte projenin yavaş yavaş pilot olarak e, hayata geçmesi bekleniyor. Asgari ücretin altında kalan hanelere destek verilmesi bekleniyor. Peki projenin detayları neler? Bir konuğumuz bizlerle olacak. İsmet Çetinkaya, Mali Müşavir. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk Esra Hanım.
Konunun detaylarını sizden öğrenmek isterim.
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi iki bin yirmi üç yılında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından vatandaşlık maaşı gündeme gelmişti. Şu iki senedir de gündemdeydi. iki bin yirmi altı yılından itibaren bu devreye alınacak. En son Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz da bununla ilgili bir açıklama yaptı. Peki bu vatandaşlık maaşı nedir? Kimlere verilecek? Vatandaşlık maaşı belli bir gelir seviyesinin altında kalan hane halklarının o gelir seviyesine yükseltilmesi. Yani aradaki kalan farkın vatandaşlık maaşı adı altında ö- ödenmesi. Şu şekilde örnekleme yapalım. Diyelim ailede kimsenin çalışmadığı ya da asgari ücret seviyesinin altında geliri olanlar vatandaşlık maaşını alacak. Sadece vatandaşlık maaşı değil, diğer sosyal destek de olacak. Ne gibi sosyal destek? En az bir kişi iş gücüne katılana kadar devam edecek bu vatandaşlık maaşı ödemesi. Yani hanede çalışabilecek durumda olanlara iş bulmaya yönelik de çalışma olacak. Sadece maddi destek değil, o hanede çalışabilecek kişi varsa onun çalışmasına ilgili iş bulmaya yönelik teşvikler olacak. Peki vatandaşlık maaşı ne kadar olacak? Burada şu an kulislerde konuşulan rakam en az asgari ücret tutarı kadar bir haneye gelir girmesi gerekiyor. Diyelim üç kişilik bir ailesiniz. Toplam geliriniz hiçbir kişi çalışmadığını varsayalım. Sosyal yardımlarla ya da diğer emekli maaşlarıyla da olabilir. O haneye on sekiz bin T L gelir girdiğini varsayalım. Şu an mevcutta asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira, yani kalan dört bin yüz lirayı vatandaşlık maaşı olarak hazineden ödenmiş olacak. Bu az önce ifade ettiğiniz gibi iki bin yirmi altı yılından itibaren uygulamaya girecek. Pilot bazı vilayetler seçilecek. Orada bir bu sistem çalışıyor mu, çalışmıyor mu, onunla ilgili çalışmalar yapılacak. Orada uygulanacak. Muhtemelendir ki pilot vilayetler deprem bölgesi ve gelir seviyesi alt düzeyde olan vilayetler olabilir. Bir de dağınık yapıda olan sosyal yardımlaşmanın tek çatı altında toplanmasına bir faydası olacak Esra Hanım.
Peki ilerleyen yıllarda pilot bölgelerinde arttırılması, ardından da tüm ülkeye yayılması bekleniyor.
Tabii şu an pilot bölgede uygulanacak. Bunun detayları orada bir analiz edilecek. Ne gibi olumlu ya da olumsuz tepkiler süzgeçten geçirildikten sonra tüm Türkiye'de yaygınlaşmış olacak.
Bir başvuru gerekecek mi?
Elbette ki bununla ilgili bir başvuru gerekecek. Şu an mevcutta zaten kaymakamlık ya da valilik aracılığıyla sosyal yardımlaşma vakıfları var. Burada ihtiyaç sahibi aileler zaten tespit ediliyor. Onun havuzundan gelen donelerle beraber yine muhtemelendir ki sosyal yardımlaşma vakıfları aracılığıyla bu vatandaşlık maaşları bağlanır. Çünkü oraya bir başvuru da gerekecektir.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı. Mali Müşavir İsmet Çetinkaya bizler için e, aktardı. Vatandaşlık maaşı ile ilgili detaylarsa daha da netleştikçe yine bizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz.